100, 200, 300, 400, 500.
Şimdi çıksın da pamakla pamakla oynama gelin.
Dikkat edin, bir küçük oyun olsun, pamakla, pamakla, bir küçük oyun olsun. 200, 300, 400, 500, 600 lira Şovdun'dan.
1000 lira, 500 lira.
Öyle mi?
Benim çocuklar.
Tamam. Greşka bende.
1000 lira.
1000 lira Şovdun'dan.
Ercan'dan.
Ercan'dan. Şimdi bir küçük olası öyle mi?
Benim çocuklarım, gelinlerim.
Çocukların, gelinlerin, insanların çıkarmış açık oynama. Hadi. Sağ olun çocuklar. Sinistra'dan Selman'la Fatih'den 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 lira.
Gelmeyin beri ve
Selman'la Fatih'den.
Sıkıştırmayın kendinizi.
Tamam.
Ya.
100 euro Zehra'yla kurbanda.
50 lira Salila Mürüvvet'ten Burgos'tan. Sağ olsunlar, var olsun. Hediye ablasından 150 lira. Orlak'tan Sultan'dan Barice 2 lira. 50 lira da takıya. Hakkı kalsın. 50 lira. Ha. Dikkat! Kıymete gidemem. Satıcı kıymetleri 50 lira. Geçen sene düğün yapmış. Gidemiyorum şu onlara. Karani karşısından Gülümser'den Karani karşısından 50.
Ya nerede teneke ben?
Sezgin'den Ayvaz'ın Sezgin'den 100 lira. 100, 200 lira. 100 lira. Oryan'dan Karaman İbrahim'in Aliço'sundan 50 lira. Emin Dayısı'ndan 100 lira. Karaman İbrahim'in Şamisi'nden 100 lira. Mustafa'dan Pape'den Londra'dan 100 lira. Günal'dan Pembe'den 50 lira. Ama Ottoşu 100 lira. Да е жив и здрав. Ama hey, masadan geçeceğim dedim size canım. Ben geri çıkayım, onlar da benden gel. Ben geri çıkayım, onlar benden gel. Bizim Kızıltaş'tan 4 Bağırıcı Mahmut'tan 200 lira takıya. Gülkan'dan 100 lira. 100 lira daha 200. Aygün'den de 20 lira. Şenol'dan 50 lira. Kazım'dan 200 lira. Ahmet'ten 50 lira. Sunay'dan 50 euro. Ali'nin çocuğundan kameracıdan 100 lira. Beyhan'dan kameracıdan 50 lira. Kurbanın düğününe gidememiş. Kerem'e de 100 lira.
Kerem.
Sen kendi adından atsın.
Sen geçen gibi.
Kendi
Emin Kasım'dan Nefite'den 50 lira.
Ben kendi çocuk.
Patron Ahmet'in Hüseyin'inden 100, 200. Raymer'in çocuğundan Günal'dan 100, 200 lira. Sağ olsunlar, var olsun.
Herkesin çocuğu var.
Ben doğdum.
Abdiye'nin Ahmet'ten 50 lira.
Ama patron.
Cumhurbaşkanı Hasan'dan Kabellacı'dan 50 lira. Kavcılar Yardımcı'dan 20 lira. Dolu'da Ahmet Dedesi'nden 100 lira. Salih'in çocuğundan Memiş'ten 100 lira.
Söylemiyor lan herif şaşırıyor.
Kerem'den Ali ile Servet'ten 100 lira. 200. Hepsi oynayamışlar. Öyle istemişler. Bir kişi oynasın. Çocuklar. Birader, birader. Sağ olun çocuklar. Ha?
Kız Kadri, Kadri. Öte dayı.
Sen. Gelin amcalardan. 300 lira. 100, 200, 300 lira. Sağ olsunlar, var olsunlar. Adam çocuğuna bir dakika oynadım o çocuğu. Sağ olun çocuklar.
Kadri gene ama
Mehmet'in Azmet'in 100 pound Azmet'in. Mehmet. Tamam. Mehmet'in Azmet'in kız çocuğundan 100 pound.
Bir tane Kadri abla yüzük yüzük.
Saniyeden 50 lira. Simbat'tan 100 lira. Gülizar'dan 50 lira. Şükriye'nin gelininden. Kanal'ın Ali'sinden İspanya'dan 100 euro.
Orhan'dan Barca 2 lira, kameracı 2 lira, 50 lira da dakika. Dikkat edin, bizim Grantaj unutmuş yorganı bağırtırma temin 200 lira bağırdı, yorganı bağırtırmamış. Unutmuş onu. Hadi çocuklar dinlerim. Emin'den Yörükacı'dan 2 lira bağırıcı, 2 lira çantacı, 2 lira kameracı. 200 lira da dakika. Sağ olsun, var olsun. Bir de Sibel ablasından bir yorgan. Adiye'yle Aşım'dan 100 lira İspanya'dan. Şevket'in Necme'den 30 lira. Baştur Sali'den 50 lira. 50 lira da verip vermişin düğününe gelmemiş. Gumba'nın gelininden Güldüler'de nasıl? 50 lira. 2 lira bağırıcı, 2 lira kameracı, 2 çalgıya. Bebeden senden ya. Aa Bıdır'da. Ben 100, 200, 200 Bıdır'da.
200 Bıdır'da. 100 de Karal'ın beyaz pembesinden.
Ha, 100 lira Karal'ın beyaz pembesinden. Hadi bir oynasın çocuklar. Sağ olun çocuklar. İkileman'ın çocuğu kızından Ayşe'den 50 lira. Kabakçı'nın çocuğundan Şenol'dan 50 lira. Osman'dan bir dolar bana, 1 dolar çantacı, 1 dolar kameracı, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 lira dakika veriyor Osman'dan.
Dolar görmüş bana. Dolar.
Benmiş'in Osman'ından. Niçin? Kararlı Osman'ından olmayacak mı? Ha Benmiş'in Osman'ından. Mehmet'ten Braslar'dan 100 lira.
Komşundan Melika'dan Melika 100 lira. Nefse'den Paşa'nın kasında 30 lira. 30 lira benim kızından. 10 lefte Ramazan'ın kasından Cemile'den. 30 lira Selvi'yle Mehmet'ten.
Çek, çek, çek.
Osman'dan, Şovlu'nun çocuğundan 100, 200 lira. Sağ olsun, var olsun. Kabakçı'nın Salisi'nden 50 lira. Sadiye'den, Dade'den 30 lira. Leyla'dan bir yoga 20 lira da para. Leyla var. 50 lira Neko'nun anasından, Babi'den, komşusundan, Babi'den 50 lira. 50 lira dedi baştan da 50 lira Nuriye'den. Olamazsın. Hepsi bakın ayakta yapamazlar. Hepsi ayakta. Ben beri geleyim onlar bende. Ben geri geleyim onlar bende. Mehmet'ten 150 lira kurbanı Mehmet'inden.
Kadri.
Ahmet Aysın'dan 100 lira. Aziz'den de 500. Mehmet'ten, ha Mehmet'ten. Mahmut'tan değil Mehmet'tenmiş. 100 euro. Kadriye Aslı'ndan 50 lira. Oryakan Ergünal'dan 100 lira. 100 lira Pıta'dan. 100 lira Metin'den. 90 100. Metin'den 100 lira. 100 lira Kerem'den. 2 lira bağırıcı, 2 lira çantacı, 2 lira kameracı, 2 lira çalgıcılara. Sami'nin sahnesinden, Sami'den 100 lira. Ornak'tan Nenco'dan 100 lira. Kucuk'tan Necati'nden 150 lira. Mehmet'ten Fatma'dan 100 lira. Şami'nin Yaşar'ın Ahmet'inden 100 lira. Sakine. Aygün'le Nasfe'den Aydın Nasibe 100 lira. İkbal'dan 50 lira. 200 lira da Raşko'dan. Mutali'den 50 lira. İbrahim'den Orlak'tan 70 lira.
Kadri. Kadri.
Yankı'dan Aşım ablasından 150 lira. Sağ olsun, var olsun. Kameracı ne kadar? 100 lira. Çırpanlı Şoför'ün küçük çocuğundan Gökhan'da 100. Şoför'ün çocuğundan Mehmet'ten büyük çocuğundan 100 lira. Çırpanlı Salih'den.